Devam et sen, devam et yürümeye. Sen devam et yürümeye, bakma bana. Hadi bana bak, bana.
Tamam hadi. Sana bakayım yoksa bakmayayım. Sen yavaş.
Ve yapalım. Marley.
<laughs> Okay.
Arkadaşlar bak bu Sandy'dir. Şimdi Sandy'nin kocası Marley <sighs> yine dama çıktı ve inemez damdan aşağı ve kurtarma operasyonu tekrar başlıyor. Saving Private Marley Part 2. Saving Private Marley Part 2. Gidelim ve Private Marley'i kurtaralım. Oh man, kin havada çok bok gibi ya. Ah! Saving Marley Part 2. Saving Marley, Private Marley Part 2. Hoş bir köpektir, iyi güzel, çok cana yakın ama hayatımda böyle bir aptal golden görmedim. Golden Retriever'lar hesapta lazımdır, en zeki köpek olsun. Çok f***ing şapşaldır. Bak buralara gel. Bak man, Allah aşkına bak bak baksana bizim yollara man. Bizim bölge under construction man. Full under construction. Bak burada binalar minalar. You know how it is. Alright. Aman anam bu ayakkabılar gitti. Şu an çamur oldum. We gotta save Private Marley. Şimdi <laughs> Marley'i bir bakalım ne kadar zoom gider bu video. Bir dakika, nerededir man? Where are you? Aa bak. <laughs> Marley yukarıda damda gördüğünüz gibi. Yeah. Saving Private Marley. Aman anam ayaklarım sırılsıklam oldu bilin. Gidilmezdi buraya ya. Shit. Ama neyse. We coming to save Private Marley. Evet. Saving Private Marley. Part 2. Evet. Bak, evim de buradan görünür. Let's shoot to my house. Yeah, you see. Gri olan. Benim evim hep, diğer evler hep aynı renktir. Benim evim farklı renktir. Çünkü ben farklı olduğum için farklı lazım. Evim birazcık herkesten farklı olsun. Birazcık. Çok fazla bir şey değil. Alright. Şimdi çıkıyoruz buraya. Alright. <laughs> Baksana saçı kısa. Şimdi dikkat ettim giydin o şapkayı.
O ayakkabıların hali ne o Hasan? O ayakkabıların hali ne öyle? Ama senin o yeni aldığım sana ayakkabılardır. 46'dır yoksa 47'dir onlar.
Ne 47'si ya?
46. 45. Ha bak. Gel be bura. Hey hey gel bura. Gel bura, korkar mı? Tak kendine bunu.
İstersen videoyu bırak baba.
Videoyu bırakayım. Sen tut videoyu. Sen çek beni.
Ben çekeyim seni.
Ya sen çek beni. Alright. Sen geriye gel. Geriye gel. Arkaya gel. Benim arkama gel. Alright, tamam.
Ben senin arkana geleyim.
Sen gel git oraya da çek. Devam et sen. Devam et yürümeye. Sen devam et yürümeye. Bakma bana. Yani bana bak.
Tamam hadi.
Bana.
Sana bakayım yoksa bakmayayım? Sen yavaş.
Ve gel alır. Marley.
<laughs> Okay.
Yükseklerden korkarım ben.
Elini tutayım baba. Yavaş yavaş.
Bak.
Okey, yavaş yavaş, kenar kenar.
Evet, yürü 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 sen aşağı.
Aşağı bakma.
Tamam. Bakayım. Gel. Ulan hiçbir şey emniyet yok. Burada köpekler fucking çekerler beni. Lan! Gel buraya.
Burada dikkatli ol baba, demirci koruyor.
Evet. Bakayım ama bok ha. Ama bok. Biri geldi burada çift yerdi. Kesin o Rus çocuklar. O Rus pastacılar. Shit. Gel be. Çivi de var ha burada. Bak görüyor musun? İnşaat çivileri.
Dikkat et.
Alright. Devam et. Şimdi geliyoruz geri. Alright. Shit man. Hı.
Dikkat et, çivilere batmasın köpek.
Dikkat et sen çivilere bak, batma. Siktir et köpeği.
Ben batmam.
Ya. Onlar tetanus metnus sıkıntıları yoktur. Tetanus bunlar hep alışıktır öyle şey. Ey, yürü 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 yürü. Ve bak ne kadar şapşaldır. Ve ver.
Bak bir sürü çiviler var burada da yapıyor. Şimdi Kıbrıs'ta meşhur mantar vardır. Yani yabani mantar. Onun adı gavcar mantar. Türkiye'de var mı arkadaşlar gavcar mantar? Gavcar mantar. Çok güzeldir man. Çok güzel vitaminlidir. Bir de, ama orada dağlar vardır. O dağlar görünür. O kamerayla.
Yakınlaştırayım. Belki gör.
Hey man. Çamurlarda battık. So. Ayaklarım da sırılsıklam. Lazım gideyim ayakkabılarımı değiştireyim.
Ben de.
Çorapçıkları da değiştireyim. Belki de giderim de duşçuk alırım. Yapalım acaba, yoksa gidelim siklet duşçu, git direkt spor salonuna. Şanslıyım çünkü kendi spor salonumda saunam vardır. Yeah. Ama yılda bir defa bile kullanmam kendimi. Eskiden çok meraklıydım öyle şeylere. Eskiden İngiltere'de bile her sporu yaptıktan sonra gidip çıkarım spor saunanın içine. Sonra dedim ya benim de bir saunam olsun. Ben de isterim saunam olsun. Ve olduktan sonra hiç kullanmadım kendimi. Yani neredeyse bunun evinin aynı fiyatı ama çok daha büyük. Neyse ben olan oldu. Aldık bunu. Neyse, ayaklar temizlenir. Senin yüzünden lan. Senin yüzünden. Senin yüzünden. You know what I mean? What, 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 what? Senin yüzünden. Şapşal. Bak. Arabamın da camını kırdılar man. Kim, hangi orospu onu? Ya da kendiliğinden kırıldı. Bu ne?
Şey.
Ha bu da şeyin, bu da düştü.
Yıkılıyor, dökülüyor araba.
Dökülüyor çünkü o yollardan dökülüyor.